84 çürük burada.
Fırçalamıyor muyuz dişleri?
Biz fırçalıyoruz da biz eksik fırçalıyoruz.
Alışmamız lazım ama çocukken daha rahat alışırız.
Kaçıncı sınıfsınız? 4 mü? 3 mü? Resim mi dersiniz?
Tabii yok, söyledik zaten. Muhtemelen var bizim
Çürüğü olanlar da dolgusunu yaptırır, sonra düzenli fırçalarsınız. Bir daha dişleriniz çürümez.
Livanur sen de söylesene benim de çürüğüm yok diye.
Anlaştık mı?
Gidip dişlerimizi yaptırıyoruz. 13-14 yaşımızı beklemiyoruz, tamam mı?
Muhtemelen düşecek dişleri için öyle
Zaten beklersen 13-14 yaşına kadar diş
Evet, aileler öyle diyor.
söylenmiştir. Çocuklar öyle anlıyor.
Evet.
Çürürse ne olacak? Bir sene ne kadar fark ediyor? Matematik mi dersiniz?
Evet.
Hangi konudasınız?
Öğretmen yaptım.
Onun dışında paketli gıda çok tüketmeyelim çocuklar. Mümkünse ev yemekleri çok güzel, sağlıklı sebzeler, meyveler. Sağlıklı büyümek için, sağlıklı bir yetişkin olmak için sağlıklı beslenmeliyiz, değil mi?
Evet.
Spor yapan var mı aranızda? Ne yapıyorsun?
Jimnastik.
Aa, ismin ne?
Altı numarası yok.
Yok hocam, çekim olmuş daimi 16.
Bir tane daimi çekmiş.
Aa, niye çekilmiş acaba? Nerede çekildi dişin?
Doğal beslenme.
Aynen, çünkü kendi yemekleri, sütü, yoğurdu, her şey doğal.
Yani karbonhidrat
Paketli
16, 14, 53,
olarak ne bulabilir ki orada?
Hiçbir şey.
Bayramlık sadece bayramdan bayrama.
63, 24.
Bugün burada Sayın Valimizin himayelerinde kıymetli hanımefendinin yürüttüğü Şifa Projesi'nin tanıtımı ve Şifa Projesi için toplanmış bulunmaktayız. Bu proje halkımızın, vatandaşımızın farkındalığını arttıracak kanser taramaları, obezite, diş ve ağız sağlığı gibi çok değerli konular içermektedir. Burada muhtarlarımızla, kurum amirlerimizle beraber projenin neticesinden sonra, bugünden sonra inşallah buradaki farkındalığımız daha da artacaktır. Vatandaşlarımızı kaliteli sağlık hizmeti almaya yönelik teşvik edeceğiz. İnşallah bu projenin ilçemize hayırlı olmasını diliyorum. Özellikle de pilot ilçe olarak Zara ilçesinin seçilmesinden ötürü başta hanımefendi olmak üzere sağlık müdürümüze de ayrı bir teşekkür ediyorum. Sözlerimi çok daha fazla uzatmadan kıymetli hanımefendiye sözleri bırakmak istiyorum. Sağ olun, var olun. Katıldığınız için teşekkür ederim.
Sağlık farkındalığını artırmak. Yani bizim toplumumuzda hasta olmadan çok hekime gitmek yoktur. Amacımız hastalanmadan olmayalım, sağlıklı olalım. Olursak da çok erken tanıyalım. Ne kadar erken tanı alırsak tedavi şansımız bu kadar yüksek olur. Bugün sizlere Şifa Projesi'ni kısaca tanıtacağız.
Kanser taramalarında hedefimiz belirli yaş aralıklarını tanımak, taramak. Zara ilçesinde Zara'nın nüfusu 2023 TÜİK verilerine göre 21.509 kişi. Bunun %50'si merkez, %54 merkez, %46'sı köylerde ikamet ediyor. %49 erkek, %51 de kadın nüfusumuz var. Bizim öncelikle tarama hedeflerimiz kadınlarda mamografi ve 40-59, 40-69 yaş arası kadınlarımızda mamografi, yine 30-65 yaş arası kadınlarımızda rahim ağzı kanserini önleyen HPV taraması, 50-75 yaş arası kadın ve erkekte de kolon kanseri açısından gaytada gizli kan taraması. Burada hedef sayılarımızı görüyorsunuz. Yani yıllık mamografide 2071 Zara için, HPV'de 862, gaytada gizli kan yani büyük abdestten kan taraması yapıyoruz. Bunda da 3297 kişiyi taramayı hedefliyoruz. Bir diğer projemiz ağız ve diş sağlığı taraması. Bugün yine Sivas merkezdeki Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi başhekimimiz aramızda ve bugün itibariyle Zara ilçesinde 7 ilkokul 805 öğrencinin ağız taraması yapılacak. Bu bir gün için çok güzel bir rakam. Tespit edilen işte çürükler veya tedavi gerektiren kişiler varsa ilçe merkezindeki diş hekimlerimize, yeterli olmazsa il merkezine yönlendirilmesi sağlanacak. Özellikle bahar döneminin gelmesiyle birlikte okullarda Gençlik Spor Müdürlüğümüzün de desteğiyle hareketli yaşamı teşvik etmeyi de amaçlıyoruz. Şu anda kış mevsimindeyiz ama biraz daha baharda obeziteyi önlemek için sağlıklı beslenmenin yanında hareket de çok önemli. Bunları hem çocuklarımıza hem ailelerimize hep birlikte anlatmalıyız. Kızılay ve Yeşilay farkındalık çalışmalarımız da olacak. Hepinizin bildiği gibi son yıllarda bağımlılık maalesef çok yüksek rakamlarda ve yaş oranı gittikçe düşmekte. Bu yüzden Yeşilay ve Kızılay'ın desteği çok önemli. Kızılay için yine hepimizin dediğim gibi hep böyle biz vereceğiz, başkasına ihtiyacı olur gibi düşünmeyelim. Hepimizin kan veya organ bağışına ihtiyacı olabilir bir gün. O yüzden etrafımızı da kaç kişiyi bilinçlendirirsek, duyurursak bu bizim için çok önemli. İlçede yine Kızılay kan bağışı ve organ bağışı konusunda farkındalık çalışmaları yapacak. Yeşilay yine öğrencilerimize, ailelere bağımlılıkla ilgili bilgilendirme faaliyetlerinde bulunacaktır.
20 tane elmas koydum. Benimki 4 tane.
Çok büyük, sizlere ve bizlere, biz sağlıkçı olarak, siz eğitimci olarak çok büyük görevler düşüyor. O nedenle desteklerinizi bekliyorum. Ebeveynsinizdir. Çocukların gözünde öğretmenin yeri çok farklı. Yani ben bir hekimim ama benim çocuğuma söylediğim içinde bir öğretmene denk geldim ki şu pastayı koyun, asla evde yemiyordu dışarıdan alınmış abur cubur. Çünkü her gün mutlaka derste böyle 2-3 dakika da olsa öğretmenimiz sağlıklı beslenmenin önemini vurguluyordu. Bir kişilik bir sınıftı. Bunu belki bugün yarın yaparlar, sonra unutulacak. Ama sizler her gün sınıf gayet güzel, herkes fit görünüyor. <laughs> Mücadelemiz bir kanser taramaları.